Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Magma kadar havalı.
Buna hazır mısın? Ha!
Peki ya buna? Aa! Oh.
Aa, aa.
Bir sonraki parçayı bulmamız gerekiyor. Çok yakında. Siz ne yapıyorsunuz?
Aaron'a neden en havalı alfa koruyucu olduğumu gösteriyorum.
Ve ben de Riff'e neden gerçek havalının ben olduğumu gösteriyorum. Şuna baksana.
Bu havalı değil. Havalı olan bu. Hı, ı, ı, hı, ı.
Aa.
Evet, bizi bekle. Hı. Havalı değil.
Havalı değil.
İşte orada. Titan kalbinin başka bir parçası.
Piramitle bir tür reaksiyona sebep oluyor.
Bah, bu sadece küçük bir magma püskürmesi.
Hı?
Eh, bu sadece küçük bir magma kayası.
Ha. Şimdi o parçayı çıkıp nasıl alacağız?
Soğukkanlı ol Ikor. Sadece birkaç magma parçası işte.
Ha? Ve birkaç tane de şu parçalardan.
Dronoklar.
Yoldan çekilin koruyucular. Kalp bizim.
Net konuşmak gerekirse patronum. Lafın gelişi diyor. Bu kadar kalın kafalı olma.
Kafamla dalga mı geçiyorsun sen? Dronoklar.
Birisi parçacığı alsın. Geriye kalanlar onları oyalar.
Magma parçalarını sadece benim eldivenim tutabileceğinden bu beni bugünün en havalı alfa koruyucusu yapıyor. Ha! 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 Ha!
Bu seni sadece havalı bir el arabası yapıyor. Bense...
Dronak, Dronok. Onlardan önce parçacığı alın. Her şeyi kendim mi yapmam gerekiyor? Dronoklar beni yukarı çekin.
Dronokların yükselişine tanık olun. Bu magma kayaları bize ulaşamaz.
Belki de. Ama biz ulaşabiliriz. Öyle değil mi Trek? Ya!
Doğru.
Evet.
Hı. Gördün mü? En havalısı benim. Bana bak nasıl güçlüyüm ama. Ha!
Daha iyi tarza sahip morkogonlar gördüm. Çift ters takla. Ya!
Üçlü ters takla. Ya!
Vay canına. Etkilendim.
Gerçekten mi?
Hayır. Ya!
Hey sizi şaşkınlar, zaman harcamayın.
Evet sevgili dostum, zaman harcama.
Sen zaman harcama.
Çocuklar, ikiniz de şapşal.
Hey Oki.
Lumos!
Ha! Hayır, Trek.
Lumos!
Ha!
Evet, dans edin küçük boğumlular. Bizse zafere yükseliyoruz.
Ha! Riff, Aaron, parçayı alın şimdi.
Ha?
Ha?
Zo, to, bo.
Belki de birazcık zaman harcamışızdır, değil mi?
Ha?
He. Ha!
Ha?
Ha?
<laughs> O benim. Artık magmayı ben kontrol ediyorum.
Dikkat et.
Yardıma ihtiyacım var. Gormiti, element şövalyeleri. Okyanusun hakimi. Ortaya çık.
Hydros, dalga ezici. Yardıma mı ihtiyacınız var?
Evet, sen en ideal Gormiti'sin. Onlar bizi ezmeden önce onları ez.
Hı? Ha! Yapılmış farz et.
Şimdi.
Hı.
Hı. Hı. Ha! Ha! Ha!
İşi batırdık mı? Bence batırdık.
O garip dronokların tepeye bizden önce vardıklarına inanamıyorum. Hem de üst üste çıkarak. Bu hiç havalı değil.
Ama biz yapmış olsaydık.
Bu çok havalı olurdu. Hı.
He. Ya.
Evet. Hı.
Ya.
Hı. Ah.
Ya. Woo.
Yeah. <laughs> Başardık. Yukarıdayız.
Evet.
Evet.
Şimdi plan ne?
Ha?
Ne?
Ha?
Bluemax.
Aşağı, aşağı.
Aa!
Ha? Ha? Aa! Hidros, bir magma glumeksi.
Hmm. Okyanus zinciri.
Bluemax.
Uzun süre dayanamayız.
Hı. Yukarı ulaşmalıyız.
Yapamayız. Anında yanarız.
Umrumda değil. Yapamayız, anında yanarız. Ah. Birlikte çalışarak buraya kadar geldik. Yine yapalım. Birimiz yem olsun ve o çılgın ateş küpünün dikkatini çeksin. Diğeri de parçayı alsın. Olur mu?
Yem kim olacak?
Yani havalı el arabası ben olduğuma göre...
Oo, benim lafımı bana karşı kullandın. İşte bu havalı bir şey.
Gücü çok fazla.
Bu benim hatam. Bu alfa enerjisi kontrolsüz. Yapamıyorum.
Elinden geleni yaptın koruyucu.
Sıkılmaya başladım. Ah, sıkıldım. Yahu! Sonsuza dek elveda Gormiti ve arkadaşları Glue.
Oo!
Ha? Max?
Hey kaya surat, bana bak. Yem benim. Uhu.
Ha?
Beni asla yakalayamazsın. Senin için fazla havalıyım çünkü.
Kıpırdama. Artık huzur içinde düşmanları bile yok edemiyorum.
Arkadaşların günü kurtarmak için bize son bir atış şansı verdi koruyucu. Odaklanabilir misin? Okyanus felaketi.
Oh.
Evet.
Hayır.
Hmm. Ha. Buna ne dersin peki?
Hey, magmam!
Bunun yerine biraz su al. Okyanus zinciri.
Çocuklar, iyi misiniz?
Gluma yakalanmaktan nefret ediyorum. Başımı çok ağrıtıyor.
Neyse ki çok havalı birinin yardımına güvenebilirsiniz. Benim.
Şaka mı yapıyorsun? Hepsi benim havalı akrobasim sayesinde oldu. Dranon dikkatini dağıtan oydu.
Küçük sıçramaların hiç havalı değildi. Parçacığı havada yakalamamı gördün mü? Hı? İşte bu alfa havalıydı.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.